Mesela yarın, sonra, bir gün sonraki gün, bir sonrası ve bir sonrası. Artık bir kurşun yarası kadar belirgin, suskun, kanamayan bir yara gibi. Seni her hatırladığımda içime coşkun ateşler tarazlanacak. Çok eski bir sonum var. Öyle ki bu, sarmaşık yaprağında hayatı yağmur damlalarına ümitlendirmiş, kainatın dahi varlığından haberdar olmadığı bir böcek kadar önemsiz ve o, dünyayı aydınlatan güneş kadar belirgin bir salgın, ruhuma yansıyan silüeti, aşk, bu her dilde aynı olan bir yürek titremesi. Bana özel bir yıkımla incelip koptu bugün gelişinde. Ben bir sokak lambası olmayı marifet bildiğim karanlık çocukluğumda yedi masal ezberledim. Birisi aşk olan bu masallar hiç anlamadığım kadar basit ve çok iyi bildiğim kadar karmaşık işlerdendir. Sen veya o ya da başka birileri. Hep altıncı masalın ikinci elmasında bir yaprak kalıntısı oldun. Oldunuz ya da oldular. İşte bu kadar çelişkili ve çok net olan bu yaşamda hangi yöne gittiğime dair sorular duydum. Aşk mı? O yarın doğdu. Ben ise bugün ayrıldım. Bu benim, senin ve onun arasında açık arttırmalı, çılgın bir düş düellosuydu. Bir aşklık şarjörümü tek tetikte bitirdim. Canım yanmadı. Sevmek işte bu kadar ilginç geldi bana.